Şimdi oldu galiba.
Abi.
Efendim.
Al beni. Al beni. Abi sen beni almasan da ben her türlü grup koduna gireceğim.
Zaten fazla kimse olmaz ya.
Aha.
Bu ilk yayınımız
Abi bekle.
diye tahmin ediyorum.
V grup kodu canlı. Bakalım çıkacak mı?
Havada buz gibi ya. Üşüdüm valla. <clears throat>
Abi senin yayınını bulamıyorum ya.
Çıkmaz ki daha şeylere. Yeni ya.
Ha.
Üstlere çıkmaz.
Abi nasıl izleyeceğim seni?
Oğlum kanala gir bul işte ya. Allah Allah. Ondan ben söyleyeyim.
Abi yo yo link yok yani link. Ben başka telefondayım. Ana ana hesabıma.
Oğlum bu ne millet de maçta ya. Üf. Neyse bir şey yapalım da iki kişilik oynaya koyalım bari. Dın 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 dın.
Abi yayına gelen var mı?
Güzelim sana dedim ya. Daha ilk şey de öyle hemen fırlayıp gitmez o. Sen e, yayını bulmaya çalış.
Ha.
İsim yaz, arattır, çıkar o.
Abi burada
Tın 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 tın. Ee, sen şeyi al. Ee, ne denir ona? Kutubu al.
yok. Tamam.
Dur kardeşimi daha takip edeceğim. Kardeşim atlayacağı yeri iyi bilir.
Mehmet bulamadım mı hala Mehmet?
Abi.
Efendim.
Abi ben şimdi senin kanalı bulmak için Discord'u indiriyorum. Senin şeye gireceğim Discord'una.
Oğlum oraya RELAXTV yazınca çıkar zaten ya.
Sonra oradan ben attım link.
Ne adamsın ya. YouTube'ya yaz RELAXTV diye.
Abi yazdım zaten daha yeni.
Okey.
Çıkmadı ki. Abi senin kanalın çıkıyor zaten. Senin kanalın.
Bir takım var. İki takım var.
Ha, kötü o zaman.
Sağ tarafa direkt açılma. Sağ tarafta iki takım var bak. <clears throat>
Abi açılmayacağım zaten. Abi sen misin abi?
Şu bizonu bana bırak.
Ee,
Çıkma oraya.
abi gel şu an.
Gel benimle gel. Benimle gel. Gel benimle. Soldaki hangarlara bakmamız lazım. Aha. Ödümü patlattım mübarek adam. Vay be. Ötekinde yayını açtığımızda aleykümselam demeye başlardık. Daha bir kişi bile gelmedi la. Burada Thompson var alacaksan.
Abi Discord'da hesabım yok.
Ne bu diğer iki takım nereye gitti?
Abi tabii ki ana evdeler.
Göremedim ki adamları.
Abi bak.
Watch out!
Şuradalar. Oraya indiklerini gördüm abi. Ya da tepedeler.
Gel bakalım gidelim yavaştan, ne olacak?
Hani tepede bir tane ev var.
Bir tanesi tepede.
Tepedeler. Şunu alsana.
Gel, bende bir baygın var. Gel hemen rushlayalım gel.
Abi bas bas bas.
Aslında önden sen çıksan iyi olur da.
Abi mermini çalıştır. Ateşli verme.
Önden sen çık, önden sen çık. Çabuk çabuk çabuk. Yüklen.
Burada mı abi?
Bilmiyorum ki nerede olduğunu. Havada vurdum lan.
Abi ölmedi adam ya.
Dur, bir daha geliyor. Şimdi şuradan mini'yi alalım. Ee, şöyle durak koysun lootumuz. Var mı onun içinde güzel bir şey? M dört var mı M dört?
Hayır.
Çıkma buraya, çıkma, bir şey yok. <clears throat>
Abi şey ya. Abi adama ne kadar vurduğumu gördün mü? Hani daha yeni pompalıya.
Gördüm gördüm.
I got supplies.
Abi adam bildiğin ölmedi ya. Buldum mermiyi de aktif ettim abi. O kadar ölmedi yani.
İyi bakalım. Dın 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 dın. Ben yedi altmış iki yok yalnız ya.
Abi.
Hı.
De ben canım.
Abi
Oğlum sen abi abiyi bırak da hadi şu şeye bir gir ya.
hani canlı yayını. Abi işte onu soruyorum ben.
Hı?
Abi sen yayının başlığını ne yapmışsın onu söyle yazacağım.
Sen Discord'a girdin mi?
Abi Discord'da hesap yok ki.
Lan Discord yüklüyorum demedim biraz önce. Hı?
Abi sen yayın başlığını ne yaptın? Belki YouTube'a yazdığında çıkar.
Şey yazsan oraya. Ee, P U B G Mobile
P U B G Mobile. Evet abi.
ne yazdım? Custom Room, Ambar versus falan tarzında bir şeyler yazdım.
Abi pop. Rom ambar neyse.
Grup kodu. Yaz, araç çıkart herhalde, çıkar herhalde ya, bilmiyorum.
Canlı yayın. Abi şey ya başka işlerim yok. Abi bekle bir şey demeyeceğim.
Oğlum şu abone olduğun şeyden aç da. Gir linkini kopyala çık bir daha bir şey yap işte ya.
Ha, abi bekle yapayım o zaman. Abi iki dakikalık A F K olacağım.
Tın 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 tın. Geldin galiba. <clears throat>
Abi. Daha
Hı.
senin hani başlık linkinin aynısını yazdım. Hadi yine. Başka yayınlar çıkıyor.
Bulamadın mı?
Abi çıkmıyor ki.
Oğlum ne kadar beceriksiz bir adamsın lan.
Tamam.
Sen şu şeylerini ayarla. Ee, ben şu yayını kapatayım, bir daha yayın açayım.
Tamam. Abi keşke bu telefondan sana abone olsaydım.
Dur bakalım.